Merhaba, iyi haftalar. Şişe günlük grafik. Şimdi şişe camı tabii çok takip eden var. Her hafta cuma yüklüyorum. Bu hafta pazara sarkıttım. Yukarıda 9 lirayı biliyorsunuz, orada takip ettik. 9 lira, 9 lira bir kuruş. Ya bunu nereden çıkarttın da oraya? Ben gün önceden çizmiştim. Onu merak eden olabilir. Yani niye öyle kafana göre mi çizdin öyle falan diye. Yok, çok basit. 1 dolar 7 sent. 3 aşağı 5 yukarı 9 liraya denk geliyordu. Dolayısıyla direnç orasıydı 8.20'nin geçiliminden sonra. Hemen bu tür şeylerde çok basit. Yapacağınız iş bir dolara çevirmek. Hemen şişeye USDTR yazarsınız. Slash USDTR yazdığınız zaman grafik dolara döner. Hemen bir önceki dolar tepesine bakın. Niye dolar tepesi? Onu da söyleyeyim. Yani bu biraz uzuyor video ama arkadaşlar özellikle yabancı yatırımcının çok olduğu şişe cam gibi senetlerde dolar grafikleri çalışır. Yani şimdi şeyi söylemiyorum. Yani kalkarsınız da bir senet alırsınız. Şimdi senet adı söylemeyeyim de. Yani pek çok senette yabancı yok şu anda. Hiç yok. Neredeyse sıfır olan şeyler var. Hatta sıfır olan senetler var. Onlarda dolar bakmanın bir alemi yok yani. Dolarla kim işlem yapacak orada? Kimse işlem yapmaz. Dolayısıyla ama böyle BIST 30 senetlerinde dolar grafiği özellikle çok önem taşır. Dolayısıyla oradan biraz satış şişede. Biraz da böyle sınırın da altına indi. Burada geçen haftaki videolarda tabii ilk 8.80 çok hızlı arkadaşlar için bir destek ve stop noktasıydı. 8.60 civarları şu anda bir stop noktasıydı. Bir miktar altına kapattı. Ama geçen hafta Perşembe günü 8.50'den bir alım gelmiş tekrar şişeye. Dolayısıyla o bir hani çok aciliyeti olan arkadaşlar, varantçılar falan varsa bilmiyorum, viopçular varsa onlar 8.50'yi destek olarak yani yine takip edebilir. Onu da söyleyeyim. Yani mum olarak, çünkü bu 1.27'lik mum da çok iç açıcı bir mum değil ya bir taraftan. Hani bütün bunu biz şey diyoruz, yutanayı diyoruz. İkili mum formasyonlarında hani bir önceki günün kazancını toptan götüren, onu yutan böyle şekildeki gibi içine alan bir mum. Ertesi günlerde biraz daha satışı getirebiliyor. Yani genel manada söyleyeyim, şişe için majör anlamda söyleyeyim. Majör anlamda hani bu 8.50'ler 8.20'ye kadar kopsa, onu geçen hafta da bakın anlatmıştım. Geçen hafta takip edenler hatırlar. 8.20'ye kadar da kopsa burada bir şey değişmiyor. Yani elbet ki kısa vade için kardan oluyorsunuz, ona itirazım yok ama bir yükseliş trendi sona erdi anlamına gelmiyor şişede. Şişe daha çok 200 günün üstünde ağır ama devamlı kazandırmaya devam ediyor aslına bakarsanız. Yani elbet şurada bir yataylık var, ona itirazım yok. Yani biraz can da sıktı. 2021 Ocak'tan beri oldukça da bekletti bütün yatırımcısını. Bakın bu ayrı bir şey, yani uzun vade için konuşuyorum. Ama o 7.69'lar bundan sonra 7.70'ler kırılmadıktan sonra şişede yükseliş durdu diyemiyoruz. Çünkü bütün majör düzeltmeleri ve bekleme alanlarını 200 güne doğru, bütün kar realizasyonunu, büyük kar realizasyonlarını 200 gün ortalamaya kadar yaptı. 200 gün ortalamada devamlı bir alıcı çıktı şişe camda. Yani bundan önce söylediklerim kısa vade içinde. Uzun, orta vade ve sabırlı arkadaşlar Önce 8.20'ye, hani 8.20 test edilse diyorum ya bir sorun yok. Arkasından da 7.70'e bakabilir. Ya iyi senet, verimli senet. Bekletiyor, itirazım yok arkadaşlar. Hiç itirazım yok. Yani biraz böyle burada çok can sıktı yukarıda ama ben hep şunu da söylüyorum Şişecam için. Eskiden sodaydı. Tabii soda da birleşti, Şişecam'a girdi. Yani acil durum şeyiydi o, senedi gibiydi. Dolar arttığı zaman herkes soda alır. Şimdi bu biraz da şişeye döndü. Bakın borsa ne badireler atlattı. Şimdi kazanmıyor, evet. Yani kazandırmadı bir süre. Ona itirazım yok ama her zaman bir çıkış fırsatı verdi. Ya bu da önemli bir şey. Alırsınız, terste kalırsınız bir senette, 6 ay beklersiniz, hiçbir yere kıpırdayamazsınız. Öyle de bir fırsatlar kaçırırsınız. Borsa yıkılır. Sizin elinizdeki de yıkılır. Satmanın bir manası yok. Mesela şişenin işte güzelliği o. Yani sat, atıyorum. Tav 17'ye mi geldi? İşte git tav al. 17 lirada daha aşağısı mı var dersin, alırsın. Sana bu hareket fırsatını veriyor bir taraftan. Ya uzun <laughs> vadeci için hala güzel bir senet. Yani bunu ben böyle diyorum diye bu çıkar 20 lira olur falan diye almayın yani, onu bilmiyorum. Ama şu anda grafik yukarı doğru çalışmaya uzun vade için devam ediyor. 49 RSI. RSI de sevimsiz bir yere geldi. Yani biraz kısa vadeciler için olumsuz bu 49 RSI. MACD sat vereli çok oldu. Tabii RSI'de de burada ilk destek kırılırken, hatta 8.80'ler kırılırken bunlar sat pozisyonuna geçti. Oradan beri de o durum devam ediyor. Tabii yabancı yatırımcı girişi arttıkça şişede harekette hızlanıyor. Onu söylemeye zaten gerek yok. Pek şu an gene bir yabancılar bilmiyorum. O dolar TL oynaklığı pek yaramıyor. Hemen kısa vade traderlar çıkıyorlar o tür durumlarda. Hani bu biraz sakin daha devam ederse dolar TL, hani çok büyük böyle bir ataklar gelmezse belki yabancıların girişi de devam edebilir. Orada şişe tabii değer kazanması da beklenebilir. Bankalar gibi işte. Yani grafik anlamında değil, yabancı hareket anlamında. Bunların dışında önemli bir şey yok şişede. Umarım tabii 200 gün üstünde yükselişi daha uzun zaman devam eder. Etsin de yani yanlış anlamasın kimse de. Yani kaç tane şey birleşti, cam birleşti burada. Çok daha fazla değer bekleniyordu hakikaten birleştirme. Onu da söyleyeyim yani birleşme sonrası burada 11'ler 12'ler falan konuşuluyordu. Bu ağır aksak tabii yabancı çıkışları falan oldukça ket vurdu. Biraz da onun için yavaşladı. Yani o devam etseydi eğer piyasa, yani muhtemelen belki Ağbal alınmasaydı görevden çok büyük ihtimal çok daha iyi yerlerde olurdu diye düşünüyorum. Herkese iyi haftalar.